Merhaba, Öğretmenin Kitaplığı'na hoş geldiniz. Bugünkü kitabımız Sıkı Dostlar Hiç Ayrılmaz. Kitabımızın yazarı Melanie Joyce, Xenia Pavlova. Küçük ayı yeni bir eve taşındığında arkadaşlarını özledi. Porsuk, tavşan ve fare. Annesi küçük ayının keyfi yerine gelsin diye onlara bir mektup yaz dedi. Küçük ayı başladı mektup yazmaya. Fare, ciklemeni özlüyorum. Porsuk, kıkırdamalarını özlüyorum. Tavşan, burnunu oynatmanı özlüyorum. Umarım siz de beni özlüyorsunuzdur. Sizi çok özlediğim için size mektup yazmaya karar verdim. Vın, sert bir rüzgar esti. Mektubu kaptı ve uzağa uçurdu. Küçük ayı, "Rüzgar, götürme mektubumu" diye haykırdı. Vın, ne kadar koşsa da mektubu yakalayamadı. Annesi küçük ayı için çok üzüldü. Ona sıkıca sarıldı. Üzülme, üzülme. Vın, mektup dört bir yana uçtu. Sonra porsuğun yanında yere düştü. Porsuk küçük ayıdan gelen mektubu açtı. Mektupta yazılı olan tüm güzel kelimeleri okudu. Porsuk, "Tavşan" diye seslendi. "Sana bir şey göstereceğim." Tavşan mektubu okuduktan sonra birkaç kelime yazdı. Merhaba küçük ayı, ben tavşan. Seni özlüyorum çünkü sevimli ve eğlencelisin. Tavşan ve porsuk fareyi görmeye koştu. Evinin tahta kapısını tıklattılar. Fare mektubu okudu ve arkadaşı için birkaç kelime yazdı. Umarım arkadaşlığımız hiç bitmez. Fare yazmayı bitirdiğinde kuyruğunu oynattı. Bu mektubu postacıya verelim dedi. Postacı leyleğin arkasından seslendiler. Ancak postacı leylek onları duymadı. Ah hayır dedi tavşan. Bugün postacı leyleği kaçırdık. Fare mektubu küçük ayının evine biz götürelim. Ne dersiniz diye sordu. Yanlarına pusula ve lezzetli yiyecekler aldılar. Fare ve arkadaşları gitmeye hazırdı. Ayının evi ne tarafta? Bilen var mı? Yolda bir sincap gördüler. Ben yolu biliyorum dedi sincap. Beni izleyin. Bir tepeye çıktılar ve aşağıya indiler. Fare, şimdi nasıl devam edeceğiz diye sordu. Sincap ne yazık ki yolu unutmuştu. Uzun bir süre yürüdükten sonra tilkiyle karşılaştılar. Tilkiye yolu sordular. Tilki emin değildi. Bu yüzden kuşa seslendi. Küçük ayının evi nerede biliyor musun?
Mor çayır. Kuş, "Evet," diye cıvıldadı. "Benimle gelin." Sonra büyük, yaşlı bir ağaca doğru uçuverdi. Küçük ayı arkadaşlarını görünce gözlerine inanamadı. "Merhaba," dedi tavşan, porsuk ve fare. "Sürpriz!" Küçük ayı mektubu okudu ve gülümsedi. "Çok teşekkür ederim," dedi. "Lütfen biraz kalın. Hep birlikte oynayalım mı? Sevdiğim arkadaşlarım, yeni ve yeni tanıştığım arkadaşlarım." Küçük ayı arkadaşları eve döndüğünde üzülmedi. Arkadaşları ona her gün mektup yazdı. Artık uzağa taşındığı için kendini yalnız hissetmiyordu. Küçük ayı arkadaşlarının çok zeki olduğunu düşündü. Sonsuza kadar hiç ayrılmayacaklarından emindi. Ve son. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.